Evlenmek dışarıdan bakıldığında basit bir imza, bir düğün, iki kişinin aynı evde yaşaması gibi görünür. Ama gerçekte evlilik iki ruhun, iki bilinç düzeyinin, iki ayrı evrenin, iki geçmişin aynı geleceğe niyet etmesidir. Bu yüzden evlenmek büyük bir sorumluluktur. Peki kimler evlenmemeli? Kendini tanıyamayan, kim olduğunu, neye ihtiyacı olduğunu, neyi neden istediğini bilmeyen, kendi mizacının kodunu çözememiş birisi evlenmemeli. Bu bilinmezliklerini bir başkasının tamamlayacağını zannediyorsa, bu zan ile kurulan her ilişki bitmeye mahkumdur. Çünkü başkası ilaç değildir. Yara da başkasında değil, kendi içindedir. Sevgiyi sahiplenmek sanan evlenmemelidir. Kıskançlığı ilgi, kontrolü sevgi zanneden, benimsin diyen ama benimle özgür ol diyemeyen evlenmemelidir. Sevgi sahip olmak değil, güvenle bırakabilmektir. Nefsini ilahlaştıran biri evlilikte sevgi değil, tahakküm kurar. Yalnız kalmaktan korkan evlenmemeli. Birliktelik yalnızlıktan kaçış değil, iki yalnız ruhun birbirini tamamlayacak kadar dolu olmasıdır. Eğer evlenmek yalnız kalmayayım diye yapılıyorsa o evliliğin temeli korkudur, sevgi değildir. Ailesinin baskısıyla, toplumun dayatmasıyla yaşı geldiği için evlenmeyi düşünenler evlenmemeli. Bu sebeple evlenen kendi iradesini devreder. Oysa evlilik ben bilincinden biz bilincine geçiştir ve ancak özgür bir iradeyle gerçekleşir. Hayatın yükünü eşine taşıtmak isteyen evlenmemeli. İlişkiye bana ne verecek ile giren değil, ben ne getirdim diye sorabilen gerçek bir eş olur. Tasavvuf öğretisi bunu şöyle anlatır. Sen hala almaya gelenlerdensin, oysa aşk vermeyi bilmektir. Kendi ile barışmamış olan evlenmemeli. Çünkü kendiyle savaşta olan karşısındakini de düşman belleyebilir. Sadece aşık olan evlenmemeli. Çünkü aşk geçer ama merhamet kalır, sabır kalır, niyet kalır. Evlilik iki insanın tamam olmuş yan yana yürüyüşüdür. Yarım kalmışların birbirini tamamlamaya çalışması değil, şifalanmışların birlikte büyüme iradesidir. Bu videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Sevgi ve saygıyla kalın.